Kızılcık Şerbeti'nin yeni bölümünde tansiyon giderek yükselmeye devam edecek. Nursema, Firaz'ın aşk itirafından sonra ona karşı daha katı bir tavır sergilemeye başlar. Ancak Firaz pes etmeye niyetli değildir. Nursema'nın kalbine giden yolu bulmak için farklı yöntemler deneyecektir. Nursema, içinde bulunduğu duygu karmaşasıyla mücadele ederken, ailesinin de bu durumu öğrenme ihtimali onu daha da endişelendirecektir. Nilay'ın sokak köpeğine yaptığı yardım, beklenmedik sonuçlar doğurur. Bu olayın basit bir iyilikten ibaret olmadığı ortaya çıkarken, Nilay kendisini hiç beklemediği bir sorunun tam ortasında bulacaktır. Hayvan hakları ile ilgili bir gündem yaratacak bu mesele, medyanın da ilgisini çekerek Nilay'ı zor bir duruma sokabilir. Fatih, Doğa'nın kendisine oynadığı küçük oyundan sonra daha da hırslanır. Doğa'nın üstünlüğünü kabullenmek istemeyen Fatih, onu köşeye sıkıştırmak için yeni planlar yapmaya başlar. Ancak Doğa, Fatih'in bu oyunlarına karşı daha güçlü bir duruş sergileyerek ipleri elinde tutmaya çalışacaktır. Kıvılcım ve Ömer cephesinde de büyük gelişmeler yaşanacaktır. Ömer'in yaptığı müdahale sonrası Kıvılcım'ın hamileliğiyle ilgili belirsizlik devam eder. Kıvılcım, kendisini hiç beklemediği bir kararın eşiğinde bulacaktır. Ömer'in bu konudaki kararlılığı, çiftin ilişkisini farklı bir yöne çekebilir. Ünal ailesi ise vale hizmetleriyle ilgili yaşadıkları sorunun aslında basit bir aksaklık olmadığını fark etmeye başlar. Bu hizmet üzerinden gerçekleşen bazı yasa dışı olaylar, ailenin başına ciddi sorunlar açabilir. Göz ardı edilen detaylar, onları büyük bir krizle karşı karşıya bırakacaktır. Yeni bölümde olaylar daha da karmaşık bir hal alırken, Nursema ve Firaz'ın ilişkisi, Doğa ve Fatih'in arasındaki çekişme, Kıvılcım'ın hamileliğiyle ilgili vereceği karar ve Ünal ailesinin karşı karşıya kalacağı tehlike, izleyiciyi ekrana kilitleyecek.